Vay, merhaba arkadaşlar, bugün bir oyun oynuyoruz. İsmini unuttum az önce. Biraz karışık bir ismi var. Beraber oynayacağız. Oyuna ilk başladığımda çok güzel bir karakter çıktı arkadaşlar. Tam ilk başladım bir şey açtım, bu köpek balığı karakteri çıktı arkadaşlar ya. Bayağı bir şaşırdım. Tekliflerden ücretsiz ne var? Hiçbir şey. Gel. Ha, hiçbir şey yok arkadaşlar, yani yalan söylüyorlar. Neyse. Biz oyunumuza başlayalım. Şöyle oynayalım beraber. İnşallah yeneyim arkadaşlar. Dua edin. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakalım. Tamam. Ha. Arkadaşlar annem geldi de. Şurada bomba. Arkadaşlar ben şu köpek balığı olan karakteriyim. Şunu yık şunu. Oh. Abi köpek balığı daha varmış. Ama ben bu köpek balığıyım. Hadi. Hop hop. Diğer köpek balığından da alayım arkadaşlar. Anam. Adam havada vurdu ya. Bu nedir? Anam. Uf tamam. Oy tamam. Çok iyi. Abi şaka gibi ya, olamaz. Tamam. Bunu da keseriz. Şöyle heh, tamam. Yendim. Yendim arkadaşlar. Yendiğim için birkaç kişi bekleyeceğiz. 8 kişi bekleyelim. Onlar da yensin. Ondan sonra bitti. Tamam, yendik arkadaşlar. Sonraki tuya geçebiliyoruz. Çok iyi. Oo. Bayağı bir kişi elendi. Çok iyi bu.
Bakalım sırada hangi oyunumuz var. O bu mu? Daha başlamadı. Yo, he, bu vatan. Arkadaşlar, aa, bu benim karakterim uygun aslında. Benim karakterim de köpek balığı ya arkadaşlar. Hop. Anam. Size teşekkürler. Değil. Ama beni atmıştı. Ben kaydım ya. Burası benim mekanım. Burası benim mekanım abi. Bu da benim sözlerim gelsin. Adam ol lan. Bu kadar. Anam anam. Hayır hayır. Anam. Hı, tamam. Bu ne? Hoppa, tamam. Arkadaşlar şimdi köpek balığı kayaktayım. Bayağı bir uydu. İnşallah yeneyim tekrardan. Hop hop. Anam anam. Anam anam. Düştüm. Hayır. Hakka be. Hadi. Çok hızlı gidiyorum. Hayır. Bu yerlerde bir yerlerde düşmüştüm. Of. Hadi hadi hadi. Hop. Hayır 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 hayır. Yapayım. Hadi. Şaka gibi ya. Hadi. Yes. Bak çok hızlanma bak. Hayır hayır. Uy, tamam. Ben neye geldim? Dur, ben buradan devam edeyim. Hop of tamam. Hop. Şuradan alın. Hayır ya. Ama nasıl ya? Uf, arkadaşlar bir tur kaybettik maalesef. Buradan çıkalım. Tamam. 5 yıldız abi zaten. Oyunu ya. İyi ben. Arkadaşlar ücretsiz İnşallah. Yani bir daha yok, tamam. Yeni güzel oyun. Ne? Neyse. Neyse bir bakayım.
Arkadaşlar benim karakterlerim şunlar. Bir bu var. Bakın. Bu. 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 Ben de bunlar var arkadaşlar. Arkadaşlar oyunda öyle bir şey olmuştu ki. Tam şu karakteri alıyordum bakın. Şöyle. Oyunda tam o karakterin dibinden geçtim bakın. Nerede o karakter? Bayağı güçlü olduğu için aşağılarda. Tam bu karakterin yanından geçtim arkadaşlar ya. Tam sıkıyordu. Of, bu da çok güzel ya. Ben bunu çok istiyorum arkadaşlar bu arada. Bir de şunu. Ama bunu bayağı bir istiyorum. Bunu da. Şunu ve bunu ve bunu da. Onları çok istiyorum. Neyse bir oyun daha oynayalım arkadaşlar. Bir şanslı sağlık seviyene kadar oynayalım. Ondan sonra kapatayım videoyu. Bakalım hangi bölüm gelecek arkadaşlar. Bölümü daha önce oynadım ya. Bu sıkmasın. Sıktı tamam. Arkadaşlar ben bunu çok zorlanıyorum. Kayıyorlar ya. Çok zor oğlum ya. Arkadaşlar ay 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 ay. Bak dikkatli. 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 Anam anam hayır. Düştük arkadaşlar maalesef ya. Nasıl düştü? Hayır, hayır, hayır. Ah arkadaşlar maalesef kaybettik. Bir daha da ben bunu geçemeyeceğim ki. Kaybedeceğim ama. Belli. Ben yenemeyeceğim. Hayır. Yes. İşte burası zor. Oradan düşeyim deme. Hayır. Uf, olacak şey mi ya? Allah'tan orada doğuyorum. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Bana ne bana ne. Ben kaybetmem. Oh tamam. Hayır.
Ay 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 ay. Ah. Nasıl? Bitiş hadi burada. Çok hayır ya. Arkadaşlar maalesef bir daha kaybettim. 5 dakika sonra bir tane sağlık seviyesi arkadaşlar. Onu bekleyeceğim. Beraber seviyeyiz. 5 dakika daha oynayayım da oyunu. Bakalım. Oo, 9 dakika geçmiş mi yani? Arkadaşlar bu arada bir şey söylemek istiyorum. Eğer ayağımızda Azerbaycan birisi birini izliyorsa yani buradan selamlayayım var bizi izleyenlere. Hop yeah. Hayır, yes. Hadi. Uzay gemisi. Bak bana kötülük yapma ve gelme. Uzay gemisi. Bak içindeki uzaylıları sütül sütül bükeyim bak. Adam ol. Ve gelme. Bu kadar yani. Zor bir şey yok. Ay. Senin gibi uzay gemisini ta. Pislik. Gelme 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 gelme. Oh. Gelme bak, gelme gelme. Oh, dibinden geçtim. Ay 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 ay. Oh. Hayır hayır. Yemezler, tamam. Bölümdeyiz. Hadi yaparız. Hop. Yeah. Arkadaşlar yeniyor. Bak burada oyun şimdi şey olmasın var ya, kafayı. Bitiyor diyormuş var ya. Ne fena sinirlenildim oğlum. Arkadaşlar bu oyun çok güzel bu arada. Bunu oynayın kesinlikle. Önereyim. Hayır hayır. Bir daha mı uzaylılar ya? Hayır. Abi beynin kafamı kırsaydın ya. Heh? Ne? Arkadaşlar şeyin dibindeydim. Bitiş çizgisini kaybettim. Bu ne saçmalık ya. Bu ne ya? Bir şey olabilir mi ki? Neyse de. Bakalım. Aa, bozukmuş.
Mağazadan bay şey gelsin. 2 dakika kalmış. Neyse arkadaşlar. Oynamaya devam edelim. Şimdi de başka bir level çıkarsın. Arkadaşlar o şeyi beraber açacağız bak. O şey var yani. Neydi onun adı? O bir tane dönen şey. Onu beraber sokağa açmak istiyorum arkadaşlar. Ne sıksak merak ediyorum. İnşallah karakter seçer. Ay sıkar. Daha beraber kutlarız. Kuzenim Muhammed Bekir bu oyunda bende bayağı bir önde. Çok güçlü. Öncelerde oynamış bunu. Ama o da ben küsüm. Arkadaşlar o da eğer onun kanalını izlerseniz sakın söylemeyin. Ben ona aslında küs değilim. Şaka yapıyorum. Tepkisini ölçmek çok istiyorum. Acaba ne diyecek? Çünkü beni bayağı bir seviyor. Ama hayır. Nasıl düştüm? Hadi. Ah. Ama dönen şey saplasaydım ne güzel geçti. Buradan. Atla. Hadi. Oğlum nasıl ya? Hadi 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 ya. Ya. Hadi ya ya ya. Lan oğlum oraya nasıl düştü? Bir şey var mı lan? Nasıl? O şey gelsin. Ay. Ay ben senin bu yüzden niye tüküreyim ya. Geldim şimdi bakalım. Aa arkadaşlar gelmiş, reklamı izlememiz lazım ama. Bu ne anime reklamı mı lan bu?
Hey guys, I was just about to take a walk and I saw this. Is that an egg?
Abla bir çekil önümüzden ya.
Wow, it's a flame dragon. How cool is that?
Oyun baya kötü zaten abla.
I'm going to add it to my dragon book. Can you find all the hidden dragons?
Hadi ya kalk. Hadi. Hadi yoluna bak.
Yum. Look at the delicious food.
Hadi yoluna bak.
What?
Da reklamı geçeyim hadi abla.
That's also a dragon. There are dragons everywhere.
Boş yapma. Boş yapma abla hadi. Hadi hadi geçeyim artık oyunu.
Download Dragon City today.
Boş yapma ablam. Hadi sık bakalım. Hadi arkadaşlar. Lütfen güzel bir şey sıksın. Lütfen hadi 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 hadi. Hadi. Sıkıyor. Sıkıyor. Oğlum hayır ya. Yes. Ben bunu çok sevmedim ama. Neyse. Karakteri alayım kendime. Hı, tamam. Daha çok sevmek istiyorum. Şu karakterlerden en güçlüsü hangisi bakayım. En güçlüsü bu. Evet, bunu kullanayım o zaman. Distans var. Normal, normal. Normal. Distans. Renk mi değiştirsem? Ha. Neyse. Bay bay arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.